Herkese merhaba canlar, Yeliz ben, videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Evet canlar, bugünkü mesajınız deste halinde. İki desteniz var. Yeşil kristal veya turuncu kristal arasında odaklanıp seçin lütfen. Bazen kamerada kırmızı gibi yansıyor ama kristalin kendisi turuncu canlar. Ve ben yeşil desteğiyle başlamak istiyorum. Bakalım yeşil desteği seçenler, sizin bugün mesajınız nedir? Kanaloa. Büyük sessizlik, huzur ve merkezde olmak. Sen bütün varoluşla bağlısın. Ve iyi olan, iyi olan ruhuna akıyor. Bol bol akıyor. Korkma, derinlere bak. Bilinmeyen taraflara bak. Ve içine akan bu iyilik enerjisinin dengede olmasını, sonra da bu enerjiyi bütüne geri göndermeye özen göster diyor. Yani al ve ver mesajı var size. Ee, canlar size sincap çıktı. Güç hayvanı olarak iletişim. Sizin için artık iletişim vakti. Boğaz çakrasında büyük bir şifa gerçekleşecek gözüküyor ya da gerçekleşti. Hem siz kendinizi artık daha iyi ifade edeceksiniz. Artık susmayacaksınız. Gerektiği yerde hakkınızı savunacaksınız. Hem de iletişim olmayan konularda size iletişim gözüküyor canlar. Ve burada e, dediğim gibi canlar, sizde büyük bir şifa gerçekleşiyor. O da aslında özünüzde. E, ki gerçekler de burada canlar. Şimdi bu şu da aynı zamanda mesela bazen düzene uymak istersiniz. Bazen e, konuşmak istediğiniz yerde susarsınız. Bazen bazı gerçekleri bilir ama onları ifade etmezsiniz. Bunun belirli nedenleri ve blokajları vardır. Burada büyük bir şifa gerçekleşiyor canlar. Hem sizde hem de sizinle alakalı etrafınızdaki insanlarla da. Ve bu da gerçekleri getirecek. İletişim size gerçekleri getirecek canlar. Çok güzel mesaj. Ve bu iletişime siz de hazırsınız. Çünkü bu iletişim hangi doğrultuda olursa olsun bunu olgunlukla ve iyilikle kabul edip e, aynı şekilde de geri verme e, gücüne artık sahip olduğunuz için.
Ve canlar dilek dileyin. Ee, dilek dilemekten e, sakın vazgeçmeyin. Çünkü şimdi artık hayaller gerçek olacak. Ama bazılarınız belki artık dilek bile dilemiyor olabilir. Bir beklenti kalmamış olabilir mesela. Sizin mesajınız böyle yeşil desteği seçenler. Şimdi canlar ben bugünkü açılımda <clears throat> Lenormand ile Kipa kartlarını kullandım ama genelde Lenormand'u kullandım ve Lenormand'dan bir kart çektim sizin için. Burada çıkan kart eğer burada varsa özellikle bu konu neyse bununla alakalı ya sizin hayalleriniz gerçek olacak ya da önemli bir uyarı var demektir. Olumsuz bir kart çıkarsa. Öncelikle üç ana konuyu açalım. Büyük şans. Evet, yeşil deste sizi gerçekten çok büyük şans bekliyor. Zengin kız ve <clears throat> hapishane. Bu canlar şu anda sizin bulunduğunuz durum. Ee, sizi kendinizi e, çıkmazda hissettiren durum ya da durumlar. Ee, ya da bu kendi zihninizde hapsolmak. Ee, düşünce düşüncelerinizde hapsolmak. Canlar burada sizin buradan yani bu hapisten çıkmak, çıkmak için çok büyük bir fırsat, çok büyük bir şans elinize geçecek. Yani gerçekten <clears throat> bütün e, ya özgürleşiyorsunuz canlar. Her şeyden özgürleşiyorsunuz. Bence insanın zaten asıl özgürleşmesi gereken kişi kendisidir. Kendi nefsi, kendi egosu, kendi düşünceleri, kendi istekleri, kendi arzuları, bunları başardığı zaman bir insan hiçbir şey tutamaz canlar. O ruhu artık hiçbir şey tutamaz, hiçbir şey aşağı çekemez, hiçbir şey engelleyemez. Hayalleri doğrultusunda gider, her anı mutlu geçer, özgür geçer. Büyük bir şans canlar sizin için. Çok büyük bir şans. Wow, çok güzel çıktı. Devam edelim. Yine şans. Şimdi e, Lenormand'da canlar dör, e, ya, yoncalar e, küçük mutlulukları ama bir tane dört yapraklı yonca olur yonca kartında. O da bir tane de büyük e, şansı, büyük mutluluğu simgeler. Ve burada <clears throat> burada dört yapraklı yoncanın geçerli olduğunu yukarıdaki kipa kartındaki büyük şans kartı zaten söylüyor. Ama üstüne bulutlar düştü. Yani şu an daha biraz bir şeyler karanlıkta olabilir canlar. Ya da siz daha henüz tam olarak kendinizden özgürleşmemiş olabilirsiniz. Ama bu zor zamanlar, bulutlar her zaman, kara bulutlardan sonra her zaman aydınlık bulutlar gelir. Her zaman e, geçicidir bu kara bulutlar. Yani güzel zamanlar pek yakında, hem de öyle böyle değil. Birden çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Bu arada bu kartı açmayı unuttum. E, zambak çıktı canlar size. Zambak aile kartıdır. E, bu durumda aile kartı ama e, bazen cinsellik anlamına da geliyor. Bir bakmak gerekiyor. Ya buradaki totalde ne çıkarsa, zambak da çıkarsa ona önem vereceğiz. Fareler ve yılan.
Canlar burası öyle bir çıkmış ki şimdi yılan fareleri yiyor. Burada sanki sizinle hani bir şeyler büyük şans diyorum ya, kendi kendine ya canlar, sizinle uğraşan insanlar varsa bu insanlar birbirlerine düşüp birbirlerini yiyip bitirecekler. Siz özgürleşeceksiniz, kurtulacaksınız yani. Çok net. Ve böyle bir hani sizin hiçbir şey yapmanıza bile gerek kalmayacak. İlahi adaletler, ilahi adalet tadında işte. Ya da bir söz daha vardır. Dinsizin hakkından imansız gelir. Yani sizinle uğraşan birileri varsa onların başına bir yılan geliyor. Ve siz özgürleşiyorsunuz. Kurtuluyorsunuz. Eğer ki canlar sizin kafanıza taktığınız bir yılan varsa, yani e, yılan bazen üçüncü kişiyi temsil eder. Mesela aşık olduğunuz bir insan varsa ve onun bir partneri varsa ya da arada bir başkası varsa onu da temsil edebilir. Ya da bir düşman da olabilir ama daha çok dişi enerjiyi de temsil ettiği için, dişiyi temsil ettiği için bir kadın söz konusu olabilir burada. Ve burada canlar e, bunu çok fazla kafanıza taktığınızı e, ve bundan özgürleşme, özgürleşeceğinizi gösteriyor işte. Ya da engelleri kafanıza çok takıyorsunuz canlar. Bu anlama da gelebilir. Hani hayatınızdaki engellere daha çok odaklanmış olabilirsiniz. Ya da bir durumdaki engellere çok fazla odaklanmış olabilirsiniz. Sizin kafanızdaki endişeler, kuşkular, kaygılar aslında bir yılan ortaya çıkarıyor. Yani dolamaç ortaya çıkarıyor. Bura, burada eğer böyle bir durum söz konusuysa bu karanlık günleri siz çekmişsiniz hayatınıza. Ve tam da bundan özgürleşiyorsunuz işte mesajdan. Tilki ve dağ. Yani burası canlar ilk olarak çok net şunu söylüyor ki bir kötü biri var. Bir tilki, bir yılan. Ee, hak, hakikaten bir durumda e, yolunuzu zorlaştırmış ya da olduğundan daha fazla emek vermek durumunda kalmışsınız. Ama gerçekten burası kendi kendine çözülüyor canlar. Kendi kendine. Yılan fareleri yiyor, tilki yılanı eziyor ve sorun ortadan kalkıyor. Ama diğer türlüsü de evet hani kafanıza taktığınız konularsa ya da insanlarsa haklısınız aslında, çok haklısınız. Ama bu problem çözülecek canlar. Bazılarınızda belki de uyarı niteliğinde de olabilir. Dikkat et, sinsi bir insan var. Çok sinsi. Yolunu kapatıyor, seni engelliyor. Karanlık günleri getiriyor hayatına. Lütfen dikkat et.
Canlar şimdi şöyle bir şey de olabilir. Bakın lütfen dikkat edin. Ee, bu ek olarak bu anlamda çıkıyor. Ek olarak bazılarınız çok zengin birinden bir teklif alabilirsiniz. Ee, ve kabul edebilirsiniz. Bu size ilk başta hani çok mantıklı gözükebilir. Nasıl olsa aşkı bulamıyorum. Hiç değilse e, ideal bir partner seçeyim diyebilirsiniz. Ondan sonra da canlar çok zor bir durum içerisinde kendisini, kendinizi bulabilirsiniz. Gerçekten bu sefer sizi eve hapseden, dışarıya çıkmanızı istemeyen ya da sürekli manipüle eden, e, kontrol etmeye çalışan, e, baskıcı bir insan olabilir. Çok dikkat etmeniz lazım. Ve bu insan manipülatif olabilir canlar. Hani e, etrafınızda dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Kurnaz bir şekilde. Ve hatta arka planda da bir şekilde sanki yolunuz ona çıksın diye de tasarlıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Kimsenin oyununa gelmeyin. Belki bu işle alakalı da olabilir. Bir iş teklifi. E, sizi istiyorlar ama sonra oradan bir türlü çıkamayacaksınız ve istediğiniz gibi de olmayacak. Dikkat edin canlar. Böyle bir ek mesaj da olabilir. Eğer diğer yorumlara olum, o, on, uyumlanmıyorsanız ki diğer yorumlara uyumlanıyorsanız ek olarak bu da bir uyarı olabilir. <clears throat> Şimdi yine kara bulutları verdi ve üstüne anahtarlar attı. Bu çözülecek canlar. Yani burada çözüm net diyor. Senin şansını gölgeleyen, yani canlar bir şey sizin şansınızı hakikaten gölgeliyor. Yani çok net. Ya bunu siz düşüncenizle yapıyorsunuz, kuşkularınızla, endişelerinizle, ya da bir insan var ki gerçekten mutluluğunuzu engelliyor ya. Çözülecek ama bu durum. Ve güneş canlar, güneş, kararlar, wow, yılan, kule. Yani bir kere işte gidiyor. Bir karma bitiyor, onu söyleyebilirim. Ee, ayrıyeten de canlar, burada karar sizden yana, her türlü rakibe karşı size, sizi, sizin, e, sizin pardon, rakibe karşı siz kazanıyorsunuz. Sizi seçiyorlar. Bu rakip herkes olabilir. Rakiple bitiş, gidiş, sizinle yeni bir başlangıç gözüküyor burada. Ee, ya da engeller kalkıyor. Burada ciddi bir problem çözülüyor canlar. Çok ciddi bir problem çözülüyor burada. Gerçekten de. Evet ama e, size zambak çıkmıştı. Burada zambak yok.
<coughs> Ay pardon canlar. Ama zambakın anlamı aile, evlilik. Yani konunuz biraz aile, evlilik konuları olabilir. Ya da e, cinselliği temsil ettiği için canlar belki de üçüncü kişiyi de temsil ediyor olabilir. İşte bu durum ya da rakip, bu durum kalkıyor canlar. Bu durum net şifalanıyor. Yeşil deste çok güzeldi. Yani o da uyumlananlarınız net bunu söyledi. Varsa gerçekten bir kafanıza taktığınız bir rakip her alanda fark etmez, her, her sıfatta bu insan aradan çıkıyor canlar. Net bu problem çözülüyor. Yeşil desteği seçenler, sizin mesajınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Turuncu deste bakalım sizin mesajınız nedir? Yani bu da sizin de canlar dengeye gelmek, denge, denge sonrası bir aydınlanma. Sen ışıktan gelen bir ışıksın, sonsuz ışıksın. Senin kalbin de asla değiştirilemeyecek, ne yaşarsa yaşasın, ne kadar kötülük görürse görsün, ne kadar karanlıkta kalırsa kalsın, hiçbir şeyin değiştirmeye gücü yetmeyeceği e, ışık hazinesi var. Ve o her zaman en güçlü, zaferi taşıyan en güçlü e, kazanandır. Çünkü onun ışığını hiçbir şey söndüremez. O, o asla sönmez diyor. Wow canlar. Çok güzel gerçekten mesaj. Hmm, canlar size ot da çıktı. Şimdi Türkçesi bu çok çıkıyor bu hayvan bize. Ve diyor ki orijinal olmak. Orijinal ol. Yaratıcı ol. İstersen hayatını kendi istediğin gibi değiştirebilirsin, şekillendirebilirsin. Yeni yollar dene. Bir sürü imkanın var. Şimdiye kadar ki e, denediğin her şeyi bırak, yeni yollar dene. Yeni şeyler dene. Çünkü biraz yalnız hissediyor olabilirsiniz canlar. Kuzey yıldızı. Bir yalnızlık durumu var. Yalnız hissetme durumu var sizin. Bir araya gel, yalnız kalma. Evet canlar, kuzey yıldızı bu yalnızlık durumunuz son buluyor. Siz bir araya geleceksiniz. Bir grupla, kafadarlarla. Çok güzel yeni dostluklar, çok güzel yeni bağlantılar ve artık kendinizi yalnız hissetmeyeceksiniz onların arasında. Ruh ailenizi bulacaksınız canlar. Çok güzel çıktı. Ve bununla ilgili de işte güç hayvanınız bu hayvan. Ve burada diyor ki onların yanında istediğin gibi olabileceksin. Fikirlerini söyleyebileceksin. Seni koşulsuz sevecekler. Muhtemelen seninle kalbin, senin de kalbinle aynı ışığı taşıyan insanlar. Wow.
Üç ana konu canlar. Uzun bir yol diyor. Beklenmedik bir para ya da beklenmedik bir sevinç ve sizi temsil etti canlar. Bu, bu, bu açılım şu anda tamamen sizinle alakalı. Ee, sizin hayatınızla alakalı canlar. Yeni yollar çıkacak karşınıza ve bu yollar uzun, yani kalıcı, beklenmedik bir şekilde. Sizi bir şeylerin zamanı gelmiş artık çünkü sizin için. Bir beklenmedik büyük sevinç. Yıldızla başladık. Para canlar, burası parayı da çok veriyor gerçekten. Hakikaten e, canlar elinize çok ciddi beklenmedik bir para geçebilir. Miras olabilir, bir yerden kazanmak olabilir. Geçmişte kaybettiğiniz paraların iadesi olabilir. Burada ciddi bir para geçiyor elinize. Belki de canlar yeni bir iş ve iyi bir kazanç olabilir. Uzun bir yol, yani belki siz bu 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 gelişmeden sonra canlar yeni bir yerde yeni bir başlangıç yapabilirsiniz ve gittiğiniz yer, ben buraya aitim, bu insanlara aitim de diyeceğiniz bir yer canlar, masal gibi burası, çok güzel. Gerçekten de yani. Bu arada bu kartı açmayı unuttum. E, duymayanlarınız canlar, bu Lenormand kartında çıkan mesaj bu altı, sekiz, pardon on iki kart içerisinde mevcutsa eğer bu konuyla alakalı ya dileğiniz kabul olacak demektir. Ya da o olumsuz bir kartsa ona dikkat etmek gerekiyor demektir. Ağaç çıktı. Ağaç sağlıktır. Ee, ağaç ya ağaç gibi güçlü, kuvvetli olmak kalıcılıktır. Canlar sizi zaten kalıcılıktan çok bahsediyor. Ama bir devam edelim. Ailedir aynı zamanda. Aile olmak. Wow canlar, iki kez yıldız ya. İki kez yıldız. Hayaliniz gerçek oluyor sizin. Büyük şans. Çok güzel. Ve sır. Yani e, bir şeyler daha, bunun nereden geleceği, bu şansın ne olacağını tam söylemiyor melekler. Bu bir sır diyor. Ama <clears throat> büyük olaylar olacak güzel yönde. Ve bu bu durum gerçekleştikten sonra canlar sizin siz gidiyorsunuz. Uzaklara gidiyorsunuz. Burası çok net bunu veriyor. Gemi de verdi. Ya da çok uzun zamandır hayalinizi kurduğunuz bir hayaliniz gerçek oluyor. Ama sır. Ve ayı kartı emekler <clears throat> canlar <clears throat> pardon, siz güçlü bir şekilde emek vermişsiniz. Şimdi emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Engeller kalkıyor. Canlar, engeller kalkıyor, blokajlar bitiyor. Artık kötü günler bitiyor. Her şey geride kalıyor. Wow!
Ee, özellikle bakın burada da çıkmıştı, sizde de çıktı. Ee, rakipler varsa rakipler gidiyor. Ee, düşmanlıklar varsa bitiyor canlar. Siz siz her türlü her türlü büyük bir yükseliş yaşıyorsunuz ve sıfırdan yepyeni çok güzel bir başlangıç yapıyorsunuz ve hayallerinizin gerçekleşmesiyle. Burası hem para, hem aşk, hem kariyer. Hepsi bir anda da olabilir. İki yıldız yan yana. Engeller kalkıyor canlar, sorunlar kalkıyor. Bu tilki kartı, bakın dağın üstünde. Şimdi öncelikle bir e, çapa var. Çapanın sivri tarafı dağ ile ölüme bakıyor. Yani orayı bir kesiyor, atıyor artık. Ve dağ ve ölüm, zaten dağın üstünde ölüm var. Engeller, blokajlar artık bitiyor, kalkıyor. Burada son iki kartta da süpürge ile tilki, tilki üçüncü kişiler, rakipler, kötü kişiler, kurnaz kişiler, e, arayı bozanlar, sinsiler vesaire vesaire. E, bunlar her neyse canlar, hepsi bitiyor. Diğer, diğer destede de aynısı çıkmıştı. Burada da ama gerçekten çok güzel bir mesaj var. Ve ağaç. Ve siz işte ağaç gibisiniz. İçinizde bir ışık var ki onu hiç kimse söndüremez. Ve siz tüm zorluklara direndiniz. Şimdi ödüllerini alacaksınız canlar. Wow, çok güzeldi. Canlar, umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde de her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.